Ee,
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce burada kalmıştık.
Evet tekrar et Alper abisi.
9-10 yaşlarına gel. Sana bir oyun göstereceğim.
Ne oyunu?
Ee, o da adını bizim böyle yoğurtlu dönerli bir kebabımızdan alıyor. Ee, çok e, gerçekten iyi bir oyun. Hani az, arkadaşlar anlamıştır herhalde bir e, eş anlamdır. O birinin ismidir. Büyük bir imparatorun ismidir. O kebabın ismi aynı zamanda. Ee, o tabi biraz daha gerçekçi. Bunlar gibi çöp adam değil de daha gerçekten gerçekçi karakter gerçekten güzel bir oyun. <laughs> Biraz reklamını yapmış gibi oldum ama adını vermeyeyim ayıp olmasın. <laughs> Daha büyük sana onu da gösteririm. Onu oynarsın.
Yemek çölet oyunu mu diyor?
Lan yemek çörek diyor. Yoğurtlu kebap diyorum NuMaN. Döner diyorum.
Diyor. Ya karnımı acıktırma sen de beni.
Yok ya karnın acıkmasıyla alakalı yani sadece eş anlamlı bu.
Karnımı acıktırıyorsun hep.
Neyse. Bir okuma yazmayı öğren NuMaN. Biraz daha bir ben sana oyunu göstereceğim.
Tamam.
Bir de orada böyle rastgele değil yani böyle direkt sütunlar var. Ve bir taraftan atlı gönderiyorsun. İşte sana diğer taraftan okçu gönderiyor. İşte e, okçuyu eğer zamanında gönderemezse onu hemen öldürüyorsun. Eğer uzak, uzak mesafeye gönderdiyse okçuyu sen gelene kadar okçu senin işini bitiriyor falan.
Büyücü saldırısı yapacağım ben.
Motosikletçi kaskı mı o ya?
E, büyücü saldırısı yapmayı severim ben.
Hmm, büyücü.
Büyücü takım değiliz ama yine de büyücü saldırısı yapacağım. Saldırın onları saldırın. Asla hiçbir şeyi bırakmayın. Onlara gösterin siz. Ya saldırmazsanız da. Bak vallahi sinirlenmeye başladım. Ya! Dört muhafız saldırısı. Ateş! Saldır! Alın siz, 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 alın siz. Gösteriş vakti, gösteri vakti, gösteri vakti. Eyvah azalttım şu altın muhafızı. Gördüğünüz gibi azalttığıma hiç inanamazsınız. Ona göre değilse sizsiniz. Kaç tane çağırabilirim ben bu kadar parayla? Nasıl yeneceğimi babam kaçmış. Bu arada arkadaşlar babam kaçabilir her tarafa. İstediği yerine kaçabilir ben bulamam onu. Benden kaçak Türkçe hep.
Yes. Onu da açtık.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Evet.
Vallahi
Alper abisi nasıl gidiyor?
Çok iyi şimdi.
NuMaN her şeyi kazanıyor yani. Hiçbir zorluk yaşamadım.
Evet. Ma- Magical şeyini yeniyorsunuz. Evet. Heykelini yıkın.
Şimdi bildiğimiz, şimdi bildiğimizdeyiz.
Evet.
Hmm, bunların büyücüleri mi güçlü acaba? Büyücü heykeli var.
Büyücü eğitiri yani büyücü saldırısını ancak bir muhafız karşı koyabilir.
Hmm.
Modu çalıştırmıyor musun?
Çalıştırmayacağım şimdi.
Niye bakayım çalış.
Benim zamanımda okçu sanki 350 idi ya. Sana zam yapmışlar.
Hayır, hayır.
Ha indirmişler indirmişler. <laughs> Kılıçlı 100 nasıldı bende? Kılıçlı 150 idi. Şu işçiler 200'dü.
200 müydü?
Hmm, indirmişler fiyatları.
Bizim işte bizim 8 olunca bırakmalıyız değil mi baba?
Yap, muhafız yap, muhafız yap. Şimdi saldırırlar sana.
Doğru bildim.
Okçu yap. İki tane okçu yapabilirsin.
Ha, senin muhafızlar daha güçlü. Benim o zaman da benim muhafızların miğferi yoktu.
Benimkiler güçlü. Benim miğferi mi?
Hmm. Veya miğferi vardı da kalkanım yoktu. Neydi öyle bir şey.
Aa bak birisi saldırdı. NuMaN saldırıya geçtiler.
Aha.
De, ne Mandifort, Mandifort, Mandifort yapın. Mandifort, Mandifort. Okçu saldırısı yapın onlara. Okçu, okçu. Okçu saldırısı yapsanıza.
O.
Okçu saldırısı yapsanıza. Okçu saldırısı yapsanıza.
O.
Çok rahatım.
Evet büyücüyü öldürdün. Hadi altın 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 adamlarını yetiştir.
Bir de iti- saldırıyorlarmış.
Sen de saldır boş ver.
Boş verme. Asla bir boş vere hayır demem ben.
Altın muhafızla saldır oğlum.
Altın muhafız nerede?
Yap.
Ya ne yapıyorsun baba ya? <laughs>
Tamam nasıl oynamak istiyorsun paşa?
Ben istediğim şekilde oynuyorum.
Okçu yap okçu yap.
Aa, doğru. Tabletim. Savunmacılarımız bu arada çok güçlü arkadaşlar.
Ama altınımız kalmadı.
Altınımız var. Altın. E bunlar bizi sıkıştırıyor köle gibi.
Olsun önemli değil. Okçularımız, muhafızlarımız onları yener.
Şunların bir tane büyücüsü yok olsa.
Evet. Hadi altın yapmaya çalıştırmaya başla herkese.
Eyvah saldırmaya deliyor.
Boş ver çalıştırmaya başla.
Ya. Bizim muhafızlarımız olmaz.
Hemen okçu yap, okçu yap.
Ha.
Okçu yap.
Okçu mu?
Evet.
Evet tamam. Okçu yaptım bir tane.
Bak bir sürü muhafızımız var, bir sürü okçumuz var. Artık bir şey yapamazlar.
Bir de kılıççı çağırdım ben.
Abi kılıççımız da var. Yine kılıççı çağır.
Aa altınımız yok.
Çağır şimdi. Evet.
Evet.
Çok güzel. Kazmacılarımız da var. Madencilerimiz de var. Neydi onların adı Alper? Madenci mi? Ne onların adı?
Ula altın çıkardıklarına göre madenci diyebiliriz.
He, madenci diyoruz biz onlara. Hemen şey yap.
Bunların torbaları da bir değişik ha. Benim zamanımda normal işte şunlar gibi torba vardı.
Muhafız ve okçu yap.
Böyle havalı tipler yoktu.
Muhafız ve okçu yap. Evet.
Otçu için paramız bitti. Yani altınımız. Üç tane muhafız yaptığımız çok iyi.
Evet.
Güçleniyoruz. Seviyemiz artıyor. Baksanıza yenilmez artı şeyimiz. Çok rahatım.
Evet. Çok rahatlıkla yenebileceğiz. Siz merak etmeyin.
Evet arkadaşlar daha önce burada kalmıştık. Abone olmayı sakın unutmayın.
Hemen.
Üçe kaldırdık muhafızımızı. İki muhafız.
Evet.
Şimdi
Kılıççı, kılıççı, kılıççı yap. Evet çok güzel.
üç kılıççı saldırısı.
Saldır bence.
Saldırayım mı? İlk önce şunu, şunlar bir olsun da öyle saldırayım.
Bence bir saldır ne olacak? Ama onlar bize saldırıyor.
Onlar mı?
Evet.
O zaman okçuyu üçe getireceğim.
Şöyle bir saldıralım.
Ne yapıyorsun?
Bir bakalım şunları. Onlar bize saldırmadan. Hadi saldırın, saldırın, saldırın.
Sıkıştırırız sizi arkadaşlarımız da.
Hemen saldıralım değil mi? Değil mi Alper? Saldırıyoruz Alper abisi. Buraya kadar gelmiş olanları yok edelim.
Var. Büyücüler çok güçlü. Neden ben daha önce büyücü açmadım anlamadım.
Büyücü yok ki bizde.
Yok artık. Var artık. Yok artıkla var artık adını hala bilmiyorum. Anlamadım.
Ha, yenmek üzereyiz. Düşman takviye çağırmış. Çağırırsa çağırsın biz düşmanı yeniyoruz.
Aman kuvvetli geldiler ama sanki çoğu işçi gibi.
Hemen takviye.
Evet çoğu işçi. Kuvvetli gelseler bile biz onlardan kuvvetliyiz şu an.
İşçiler daha az saldırıyor. Yani biz onları sıkıştırırsak daha da.
Peki bir hedef belirtebiliyor musun?
Biraz geri çekilelim.
İşte şuraya saldırın, buraya saldırın.
Tek tek belirtebiliyoruz da topluca yapamıyoruz.
Bence, bence ben de Forte. En iyisi bu.
Hayır canım ya şu gelenleri yok edek.
Hayır ya peşimizdeler görmüyor musun şu an?
Önemli değil. Yok ederiz hepsini. Hepsini yok ederiz değil mi abisi?
Hala dur bir.
Ederiz ederiz.
Aklıma şöyle bir şey geldi.
Biraz okçu
Biraz kadar okçularımız.
Altı tane çarp.
Düşman hiç okçusu yok çünkü. Okçu çok işe yarar.
Düşmanın sadece şeyleri var, büyücüleri var.
Büyücüleri hangi kalelerse o kaleler. Bizimki pes etmez kale. Pes etmez, pes etmezse biz hilecilere başlarız o zaman. Baba ben ben beş tane yaptım ya.
Bak yok ettik.
Yok et.
Yenilmek üzereler. Saldırın, hücum!
Hücum değil.
Ve takviye kuvvet devamlı geliyor. Bir sürü okçumuz var bizim.
Bizim takviye kuvvetimiz.
Evet. Bunu bitirdikten sonra yemek vaktimiz geldiği için oraya gidiyoruz. Tamam mı? Evet.
Ve kazandık.
Kazandık. Kazandık.
Victor de zafer demek.
Evet. Ne diyor? Kapatıyoruz.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen videolarımızı likelayın.
Abone, abone olmayı da unutmayın.
Beğenin desek likelamak çok şey oluyor.
Tamam öyle diyelim. Lütfen videolarımızı beğenin. Alper abimiz bize katkıda bulundu. İyi akşamlar.
Ne derdi?
Yanlış yere bastım.
Büyücü, büyücü aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.